Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz zor bir süreçten geçiyoruz. Her ne kadar okuldan uzakta olsak sınavlarımıza hazırlanmayacak değiliz tabii ki. Şimdi biz de sizinle birlikte ikinci dönemin birinci yazılı sınavına hazırlanmak üzere Türkçe dersine bakacağız. Az önce ben videoya başlamıştım aslında ama çekmemişim. Şimdi buradan devam edelim. Yalnız bu videoda sadece anlam üzerindeki sorulara bakmış olacağız. Ondan sonraki videolarımda diğer konuları da işlemiş bulunacağım. Şimdi birinci soruya bakalım birlikte. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soğuk kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Mecaz anlam neydi? Öncelikle gerçek anlamı bilmeliyiz ki mecaz anlamı da bilelim. Şimdi ikisini bir anlatmış olalım. Gerçek anlam bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamıydı. Yani sözlükte karşılaşacağımız ilk anlam demek. Mecaz anlamsa bir ilgi ya da bir benzetme amacıyla kullandığımız gerçek anlamın tamamen dışında kullanılan anlam demek. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangisiymiş? İşaretlemişiz gerçi ama onunla bugünlerde aramız biraz soğuk. Aramız soğuk olabilir mi? Hayır, bu bir mecaz anlamı kullanılmış. Aramızda herhangi bir sıcaklık ya da soğukluk belirtisi olamaz. B şıkkında da yarından itibaren havalar soğuyacakmış, hissedilebilir bir sıcaklıktan bahsediyor. C şıkkı bana niçin soğuk su getirmedin? Ve bizim yaylaların soğuk pınarları harikadır. Bunların hepsinde gerçek anlamda soğukluk ifadesi, yani herhangi bir sıcaklığın olmaması, ısının düşmesi anlamında kullanılmış. İkinci soruya geliyoruz. Aşağıdaki sözcük çiftlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır? Şimdi bu sözcük çiftlerine bakalım. Aralarındaki anlam özelliğine bakacağız. Hani hangi anlamda kullanılmışlar? Taze, bayat hangi anlamda kullanılmış? Zıt anlam. Sert, yumuşak, zıt anlam. Açık, kapalı, zıt anlam. Sınav, yazılı, eş anlamda kullanılmış. O zaman hangisi diğerlerinden farklı diyorum? Ceyhan. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamda kullanılmıştır? Yine mecaz anlam sorusu. Eşyalar sağlam olarak teslim edildi. Eşyalar sağlam, kırılmamış olarak teslim edildi diyebiliyorum. Bu gerçek anlam. Bu yaz tatil yapamayacağıma yanıyorum. Tatil yapamayacağım için üzülüyorum. Bir benzetme anlamı kullanılarak mecaz anlam yapılmış. Bir ricada bulunacak, yardım isteyecekti. Yardım istemek gerçek anlamda. Fındık toplayan yorgun kadınlarla konuştu. Kadınlar artık fındık toplamaktan yorulmuşlar. Burada da gerçek anlam var. O zaman benim cevabım Bursa olacak. Dörde bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler bir arada kullanılmıştır diyor. Demek ki bu cümlemin içerisinde ne yapacağım? Bir cümlenin içerisinde zıt anlamlı sözcükler bulunacak. Sokaktaki bütün hayvanları besledim. Burada herhangi bir zıt anlam var mı? Hayır, yok. Kadın yaşlı olsun, genç olsun hepsini davet etti. Yaşlı ve genç. Zıt anlamlı mı? Evet, zıt anlamlı. Cevabımı buldum. Yine diğer şıklara da bakalım. Süpürgenin torbasından çorabımın eşi çıktı. Burada herhangi bir şey yok.
Kaç saattir soğukta bekliyorum. Burada da yok. Beşinci sorumuza bakalım. Dal sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı anlamda kullanılmıştır diyor. Şimdi dal sözcüğü eş sesli bir sözcüktü, öyle değil mi? Eş sesli sözcükler neydi? Bir sözcüğün farklı farklı anlamlara gelebilmesiydi. Yani aynı yazılışları aynı ama anlamları farklı olan sözcükler. Dalın iki anlamı var dedik. Neydi? Bir denize dalmak anlamı var. Bir de bir ağacın dalı, bir parçası anlamına gelen dal var. Şimdi şıklarımıza bakalım. Hangisinde diyor diğerlerinden farklı kullanılmıştır. Ağacın en büyük dalına salıncak kurduk. Bak, ağacın dalından bahsetti. Gülün dalındaki diken elime battı. Burada da gülün dalından bahsetti. Masmavi denizi görünce dibine kadar daldı. Burada neyden bahsediyor? Denize dalmaktan bahsediyor. İşte farklı olan burada. Babam bahçedeki ıhlamur dallarını budadı. Burada da yine ağacın dallarından bahsediyor. Farklı olan C şıkkı diyoruz. Evet, 6. sorumuza bakalım. Altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Gerçek anlamda kullanılmıştır. Sonunda öğretmenin gözüne girdim. Göze girilebilir mi? Hayır. Göze girmek bir deyimdi ve bunlar mecaz anlamlıydı. İnce davranışlarıyla hepimizi etkiledi. Davranışlar ince olabilir mi? Hayır. Bu da bir mecaz anlam. Alican renkli bir kişiliğe sahipti. Kişilik renkli olabilir mi? Hayır. Bu da mecaz anlam. Sıcak sobanın yanında uyuyakalmışım. Sıcak sobadan bahsederken ne diyorum? Sıcaklığını hissedebiliyor muyum? Evet, burada gerçek anlamda kullanmışız. 7. sorumuza gelelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmıştır? Yine benzer bir soru. Az önceki sorumuzda nasıl zıt anlamlı kelimeleri aynı cümle içerisinde kullanmış olmalıyım? Sözleri abisinin kalbini kırmıştı. Burada zıt anlamlı kelimeler var mı? Hayır. O kibar bir hanımefendidir. Burada da yok. Dedesi torunlarına birer atkı almış. Burada da yok. Bolluk içinde bir sene hayal ederken kıtlık kapıya dayandı. Ne var burada? Bolluk ve kıtlık. Zıt anlamlı mı? Evet, zıt anlamlı. O zaman cevabım Denizli olacak. Yukarıdaki sözcük çiftlerinden hangisi farklı bir anlam ilişkisindedir? Şimdi arkadaşlar bizim karşımıza gelebilecek soruların hepsi burada var. Bütün çeşitleriyle size vermeye çalıştım. Ne yapacak? Sözcük çeşitliliklerini verecek, zıt anlam, eş anlamlarla ya da gerçek mecaz anlam olarak verecek. Bunları bulmanızı isteyecek sizden. Şimdi burada da yukarıdaki sözcük çiftlerinden hangisi farklı anlam ilişkisindedir diyor. O zaman yukarıda ya eş anlamlı ya zıt anlamlıdır. Biri diğerlerinden farklıdır. Bakalım. Misafir, konuk. Eş anlamlı mı? Evet, eş anlamlı. Kalp, yürek eş anlamlı mı? Eş anlamlı. Hayal, gerçek eş anlamlı mı? Hayır, burada zıt anlam var. Rüzgar ve yel eş anlamlı. O zaman benim cevabım ne olacak? 3 olacak. Hemen diğerisine devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sinmek sözcüğü saklanmak anlamında kullanılmıştır? Yani sinmek, büzüşüp saklanmak anlamına gelir. A. Yaşadığı korku yüz ifadesine sinmişti. Yüz ifadesine yansımıştı diyebilirim burada, öyle değil mi? O zaman burada yansımak anlamı var. Hatasını anlayınca sinecek yer aradı. Burada ne var? Saklanmak anlamı var. İşte buldum.
Ama devam edelim. Yaptığı yemeğin kokusu üzerine sinmişti. Üzerine yapışmıştı iyice sinmişti diyorum. Bütün ömrüne sinecek bir iddia ile karşılaşmıştı. Yine bütün ömrüne yansımak anlamında kullanıyorum. Hangisi saklanmak anlamında? Hatasını anlayınca sinecek yer aradı diyorum. Şimdi diğer sorularımızla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi hayal ürünüdür? Şimdi bizim karşımıza gelebilecek bir soru tipi de bu. Hayal ve gerçek. Neydi hayal ürünü gerçek olan? Gerçekler hayatımızda karşılaşabildiğimiz, olması gereken ya da olabilen şeylerden bahsediyoruz. Hayal ürünleri ise gerçekten karşımıza çıkamayacak, tamamen düşsel ifadeler, masallarda karşılaşabileceğimiz, doğaüstü varlıklardan bahseden ifadeler olmuş olacak. Şimdi bakalım aşağıdaki cümlelerden hangisi hayal ürünüdür diyor. Ödevlerimi bitirdiğimde oyun oynuyorum. Bu gerçek bir ifade. Okumadığım kitabım bana küsmüş. Kitap bana küsebilir mi? Hayır. O zaman bu bir hayal ürünüdür. Her sabah erkenden spor yapıyor. Dağların ardında bir kulübe varmış. Bunların ikisi de gerçek anlamda kullanılmış. Aşağıdakilerden hangisi anlam olarak diğerlerinden farklıdır diyor. O zaman biz yine bir anlamlarına bakalım. Bize ne anlatmak istiyor şıklar. Deniz kızı sihirli değneğiyle taştan ev yaptı. Deniz kızından bahsederken gerçeklerden mi ifade ediyoruz? Hayır, burada bir hayal ürünü var. Köpek ve kedi şarkıcı olmaya karar verdi. Köpekle kedi şarkıcı olabilir mi? Hayır, burada da bir hayal ürünü var. Dün akşam amcamlara yemeğe gittik. Burada bir gerçekten bahsediyoruz. Berat dün gece aya merdiven dayamış. Aya bir merdiven dayayabiliyor muyuz? Hayır, burada da bir hayal ürünü var. O zaman bizim cevabımız dün akşam amcamlara yemeğe gittik olacak. 12. soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır? Şimdi sebep-sonuç ilişkisine geldiğimiz zaman sebep-sonuç ilişkisi neydi? Herhangi bir eylemin bir gerekçeyle yapılmış olması, yani bir nedeninin olması demektir bu bize. Gelelim sorulara. Hangisinde bir neden vardır? Bunu arayacağım. Ama bizden ne istiyormuş? Yoktur. Hasta olduğu için okula gelemedi diyor. Okula gelemedi. Neden okula gelemedi? Hasta olduğu için. Bu değil. Beni aradığın için çok mutlu oldum. Neden mutlu oldum? Beni aradığın için mutlu oldum. O yüzden burada da bir sebep sonuç ilişkisi var. Doğum günü olduğu için heyecanlıydı. Neden heyecanlıydı? Doğum günü olduğu için heyecanlıydı. Burada da bir sebep sonuç ilişkisi var. Bir eylemin, bir sonucun bir nedene bağlı olarak, yani bir gerekçeyle yapılmış olması dedik. Senin için söylenecek bir çift sözüm var. Neden? Herhangi bir nedeni var mı? Hayır, yok.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi vardır diyor 13. soruda. Anahtarları unuttuğundan kapıda kaldı. Ne yaptı? Kapıda kaldı. Neden? Anahtarları unuttuğu için. Burada bir sebep-sonuç ilişkisi var mı? Evet. Taşıdığı koltuklar çok ağırdı. Neden ağırdı? Herhangi bir ifadem yok. Okuldan gelince ödevlerini yaptı. Neden? Nedenini aradığımda bir neden bulamıyorum burada. O yüzden burada da yok. Dün çok yorulmuştu. Neden? Bilmiyorum. Neden sonuç ilişkisi, yani sebep sonuç ilişkisi A şıkkında var diyoruz. Devam edelim. Aşağıda verilen cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Bize erken geleceğini söylememişti. Neden? Burada herhangi bir neden yok. Dersi dinlemediğinden konuyu anlayamadı. Neden konuyu anlayamadı? Dersi dinlemediği için anlayamadı. Burada bir sebep sonuç ilişkisi var mı? Evet. Kimseyi rahatsız etmeden ders çalışıyordu. Burada da bir neden var mı? Hayır, yok. Sonuçta istediğini yaptırmış oldu. Neden? Yok. Nedenini bilmiyorum. O zaman cevabım Bursa olacak. Tatlı sözcüğü hangi cümlede gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Şimdi yine gerçek anlama geldik. Bakalım ne diyecek bize. Tatlı sözlerle çocuğu sevindirdi. Şimdi tatlı sözler gerçek anlam olabilir mi? Sözün bir tatlılığı olabilir mi? Hayır, burada bir mecaz anlam var. Sağlıklı, sevimli, tatlı bir çocuktu. Çocuk tatlı olabilir mi? Hayır, mecaz anlam var. Hiç böyle tatlı elma yememiştim. Elmanın tadına varabilirim değil mi? Tatlı olduğunu algılayabilirim. O zaman burada bir gerçek anlam var. Sabahleyin tatlı uykusundan uyandı. Uyku tatlı olabilir mi? Onun tadına varabilir miyim? Hayır, bu da bir mecaz anlam. Cevabımız Ceyhan olacak. 16. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir karşılaştırma söz konusu değildir diyor. Karşılaştırma olduğunda iki tane varlığın olması lazım. İki tane durumun olması lazım. İkisini de herhangi bir noktada karşılaştırmam gerekiyor. Ne yapacağız? Makarnayı pilavdan daha çok severim. Makarna ve pilavı karşılaştırmış mıyım? Evet. Hangisini daha çok seviyorum? Makarnayı diyorum. O zaman burada bir karşılaştırma var. Domatesin rengi de elma gibi kırmızıdır. Ne yaptım? Domatesle elmayı karşılaştırdım mı? Evet, renklerinin kırmızı olmasından dolayı karşılaştırdım. Burada bir karşılaştırma var. Benim saçlarım kardeşimin saçlarından gürdür. Benim saçlarımla kardeşimin saçlarını karşılaştırdım mı? Evet, karşılaştırdım. O zaman burada da bir karşılaştırma ifadesi var. D'ye bakalım. Her gece yatmadan önce ılık süt içerim. Herhangi bir şeyle karşılaştırıyor muyum? Hayır, karşılaştırmıyorum. O zaman burada bizim cevabımız bu olacak. Bunun yanında ek bir bilgi vermiş olayım. Aklınızda bulunsun. Mesela ne diyelim? Sınıfın en uzun boylusu Ali'dir.
Şimdi burada karşılaştırma var mı? Evet, burada da bir karşılaştırma var. Ne yapıyorum? Sınıftaki herkesi karşılaştırmışım. Kiminle? Ali ile. En uzun olarak Ali'yi bulmuşum. Evet, 17. soruyla devam edelim. Isınmak kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Şu kağıdımızı kaldıralım buradan. Evet, yine mecaz anlam sorusu. Üşüyen çocuk sıcak çorbayı içince ısındı. Çocuk ısınabilir mi? Bu bir mecaz anlam mı? Gerçek anlam mı? Gerçek anlam. Neden? Üşüyen çocuk sıcak çorbayı içince vücut sıcaklığı, ısısı yükseliyor mu? Evet, yükseliyor. Bahar gelince her taraf ısındı. Her tarafta bir sıcaklık oluştu mu? Evet, gerçek anlam. Yeni başladığı işe birkaç günde ısındı. İşine karşı bir sıcaklık hissedebilir mi? Hayır, bu gerçekte olan bir şey değil. Mecaz olarak kullandığımız bir ifade. Çaydanlıktaki su ısındı. Bu da gerçek anlam. O zaman cevabım Ceyhan olacak. Aşağıdaki tabloda terim anlamlı kelimeler ile alanlarını eşleştiriniz. Evet, ne diyorduk terim anlamı olarak? Belli bir alanda kullandığımız sözcüklere biz terim anlam diyoruz. Matematiğin terimleri, tiyatronun, müziğin, futbolun, basketbolun, bilim dallarının, yani herhangi bir bilim dalı, sanat dalı olabilir. Bunlarla ilgili terimleri kullanıyoruz burada. Şimdi bakalım matematikle ilgili ne var burada? Kesir var. O zaman biri buraya getiriyorum. Tiyatro ile ilgili ne var? Sahne var. Müzikle ilgili nota var. Futbolla ilgili korner var. Basketbolla ilgili pota sözcükleri var. Bunlar benim terim anlamlı sözcüklerim diyorum. Evet, bizim bir de karşımıza çıkacak neyler var? Zıt anlamlı ve eş anlamlı sözcükler var. Bu konuyu zaten 2. sınıftan beri görüyorsunuz. Birçok kelimeyi biliyorsunuz ama karşınıza çıktığında heyecanlanıp şaşırmamak için bol bol test çözmeniz lazım diyorum. Şimdi biz de birlikte yapalım. Eş anlamlılarını bulacağız önce. Sebebin eş anlamlısı. Neden? Konut, ev, imtihan, sınav, hızlı, çabuk, zaman, vakit. Şimdi zıt anlamlarına geldik. Bozuk, sağlam, alçak, yüksek, cimri, cömert, cesur, korkak, temiz, kirli. Devam edelim. Yine zıt anlam, eş anlam tablomuz var. Önce zıt anlamlarını bulacağız bu sefer. Erken, geç, önce, sonra, farklı, aynı, doğru, yanlış, taze, bayat. Şimdi eş anlamlarına geldik. Güz, sonbahar, doktor, hekim, yoksul, fakir, yaşlı, ihtiyar, öykü, hikaye. Devam edelim sorularımıza. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin mecaz veya gerçek anlamı olduğunu parantez içine G ya da M şeklinde yazınız diyor. Bu davranışların gözümden düşmene yol açtı. Gözümden düşebilir misin? Gerçekte var mı? Hayır. Bu bir mecaz anlam. Diğer kalemle yazalım. Daha iyi gözüksün. Mecaz anlam. Kardeşim salıncaktan birden düştü. Bu gerçekte olabilir mi? Gerçek anlam mı? Evet. Düşme sözcüğü. Eyvah! Yiğit Bey'in evi yanıyor. Bu gerçekte bir yangın var mı? Evet, gerçek anlam. Kuzey'in susuzluktan içi yanıyor. İçinde bir yangın olabilir mi? Hayır, mecaz anlam. Gökhan'ın bakışları çok keskin. Kesebilir mi? Kesici olabilir mi? Bakışlar hayır, mecaz anlam. Annemin yeni aldığı bıçak çok keskin. Bıçak keskin olabilir. Bu gerçek anlam. Ninemin antika vazosu kırıldı. Gerçek anlam. Söylediğin sözlere o kadar kırıldım ki. İnsan kırılabilir mi? Hayır, bu bir mecaz anlam. Hamdi ile İzzet koyu sohbete dalmışlar. Koyu bir sohbet olabilir mi? Sohbetin rengi olabilir mi? Hayır, bu bir mecaz anlam. Avşin'in koyu mavi kazağı çok güzel. Kazağın mavi renginin koyu olduğundan bahsediyorum. Bir renkten bahsediyorsam burada bir gerçek anlam var. Devam edelim. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde veya hangilerinde terim anlamlı bir kelime vardır? Terim anlamı arıyorum. Bu maçta hiç penaltı verilmemiş. Penaltı matematik, futbolla alakalı bir terim. Ameliyata girecek hastaya narkoz verilmiş. Narkoz hekimlerle alakalı bir terim. Yeni bir gözlük aldım. Burada herhangi bir terim var mı? Hayır, yok. O zaman cevabım 1 ve 2 olacak. Aşağıdaki altı çizili kelimeler gerçek anlamda kullanılmışsa gerçek, mecaz anlamda kullanılmışsa mecaz yazınız diyor. Gözündeki perdeleri kaldır artık. Gözünde bir perde olabilir mi? Hayır, mecaz anlam. Temiz bir masada yemek yemek her zaman iyidir. Masanın temiz olduğunu söyleyebilir miyiz? Gerçek anlam. Arkamda dağ gibi bir babam var. Babamı dağa benzetmişim güçlü olduğu için ama burada bir mecaz anlam var. Gerçek değil. Şöminedeki odunlar alev alev yanıyor. Odunlar gerçekten yanar, öyle değil mi? Gerçek anlam.
El kelimesi hangi cümlede karşıya geçerken annesinin elinden tuttu cümlesindeki anlamıyla kullanılmamıştır? Dikkat ediyorum, kullanılmamıştır diyor. Şimdi el kelimesi nasıl bir sözcüktü? Eş sesli bir sözcüktü. Yani yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerden de. Elinde iki anlamı vardı. Neydi? Bir organımız olan elimiz, diğerisi de yabancı anlamında kullandığımız el kelimesi var. Başarısız olunca el ne der? Burada ne diyor? Yabancılar sana ne der diyor. O zaman bizim cevabımız bu olacak. Çünkü yukarıdaki anlamda kullanılmamış. Ama diğerlerine de bakalım. Anneannem kendi elleriyle börek açmış. Buradakiyle aynı anlamda değil mi? Annesinin elinden tuttuğu organ olan elden bahsediyor. Anneannem kendi elleriyle börek açtı elimizden bahsediyor. Elini yüzünü buz gibi soğuk suyla yıkadı elden bahsediyor. Elini masanın üstünden çek, yine organ olan elden bahsediyor. O zaman eller ne der cevabı bizim cevabımız olacak. 24. soruya gelelim. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde zıt anlamlı sözcükler beraber kullanılmıştır diyor. Yine bir cümle içerisinde zıt anlamlı sözcükleri arayacağım. Uzun, ince bir yoldayım demiş şair. Bunlar zıt anlamlı mı? Hayır değil. Uzun, kısa, ince, kalın olması gerekiyordu. O zaman bu benim cevabım değil. Büyük, küçük demiyor. Büyük, küçük. Zıt anlamlı sözcükler mi? Evet. Kimseyi dinlemiyor. Büyük küçük sözcükleri zıt anlamlı olduğu için cevabım bu diyorum. Ama devam ediyorum şıklarıma. Ağır aksak yoluna devam ediyordu. Ağır aksak bir ikilemedir. Yavaş yavaş anlamında kullanılır. Burada herhangi bir zıtlık yok. Zar zor bu çuvalı yukarıya kadar taşıdı. Burada da bir ikileme var. Ne diyor? Zorlanarak çuvalı taşımış. O zaman burada da bir zıtlık yok. Büyük, küçük demiyor. Kimseyi dinlemiyor. Cevabımız bu olacak. Şimdi buradaki cümleleri neden sonuç olacak şekilde tamamlayalım. Ne demiştik neden sonuca? Herhangi bir eylemin bir gerekçeyle yapılmış olması demek demiştik. Anahtarlarımı unuttuğum için. Anahtarlarımı unutunca ne olabilir? Kapıda kaldım. Neden kapıda kaldım? Anahtarlarımı unuttuğum için. Halıya kahve döküldüğü için ne yapabilirim? Hani nedeni bu. Sonucum ne olur? Yıkamaya gönderdim. Yağmur yağdığı için ne olabilir? Islandım. Neden ıslandım? Yağmur yağdığı için. Dün gece çok geç yattığımdan bunun için ne olacak? Sonucu ne olacak? Sabah uyanamadım. Sınava çalışmadığım için ne olacak sonucunda? Düşük notu aldım. Neden ve sonuç olarak belirttik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ince sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır? Yine mecaz anlam sorusu. Ahmet hep ince uçlu kalem kullanır. Kalemin ucunun kalınlığından bahsediyor. Gerçek mi? Gerçek. O zaman bu mecaz değil. Berat ince düşünceli bir çocuk. Düşünce ince olabilir mi? Düşüncenin kalınlığına, inceliğine bakabilir miyim? Hayır. O zaman bu bir mecaz anlam. Balkona ince bir çamaşır ipi astık. İpin inceliğinden bahsedebilirim. Yazın ince elbiseler giyiniriz. Elbiselerin de inceliğinden, kalınlığından bahsedebilirim. O zaman bunların ikisi de gerçek anlam. Berat'ın ince düşünceli olması mecaz anlam diyoruz.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi yoktur? Yoktur diyor. Hasta olduğu için okula gelemedi. Neden okula gelemedi? Hasta olduğu için, burada bir sebep sonuç var. Beni aradığın için çok mutlu oldum. Neden mutlu oldum? Beni aradığın için bir sebep sonuç var. Doğum günü olduğu için heyecanlıydı. Neden heyecanlıydı? Doğum günü olduğu için sebep sonuç var. Sana söyleyecek bir çift sözüm var. Burada herhangi bir şey var mı? Hayır, yok. O zaman cevabım bu olacak. Son sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep-sonuç ilişkisi yoktur diyor yine. Okula geç kalmamak için erken yola çıkmış. Erken yola çıkmış. Neden? Okula geç kalmamak için sebep-sonuç ilişkisi var. Aceleci davrandığından kitapları orada unutmuş. Neden orada unutmuş kitapları? Aceleci davrandığı için. Burada da bir sebep sonuç var. Öfkelendiği için yüzü daha çok kızardı. Yüzü kızarmış. Neden kızarmış? Öfkelendiği için. O zaman burada da bir sebep sonuç var. Zamanım olursa seni ararım. Neden ararım? Herhangi bir şey söylemiş mi? Hayır. Ne zaman ararım? Yani zamanım olursa diyor. Ama neden aradığım hakkında herhangi bir şey söylemediği için cevabım Denizli olacak arkadaşlar. Evet, şimdilik bu anlam sorularını çözmüş bulduk. Diğer videomuzda geri kalan yazım ve noktalama gibi diğer konularda da sorularımızı çözeceğiz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.